Şimdi şöyle demiş Ozan Arif. Hataların gururundan kör müsün? Gözlerinde perde mi var? Ağ mı var? Ne bu tafran, bu çalımın, bu süsün? Yaprağını hiç dökmeyen bağ mı var? Hiç fark etmez insan, hayvan, ot, çiçek, bu dünyaya gelen bir gün göçecek. Yoksa sana iltimas mı geçecek? Azrail'le aranızda bağ mı var? Ne ağalar ne paşalar gelmişler, birbiriyle gozlarını bölmüşler. Neticede yaşayan yok, ölmüşler. Bu dünyaya kazık diken sağ mı var? Şimdi de bak, devran senin, gün senin, makam senin, şöhret senin, ün senin. Ciğerini biliyorum ben senin, böyle gitmez, kapanmayan çağ mı var? Bu kibirle fazla sürmez bu gayda, engin ol bir parça Arif'i duy da, koskoca bir dağ olsanız ne fayda, üzerinden yol geçmeyen dağ mı var? Yani bir destanlık daha var böyle değil mi? Tamam. O benim milliyetçiliğimin ayak altına alındığını görünce içimin acıması gayet normal. Ağzına her geleni konuşan insanlar hoşuna gitmeyecek sözler duymaya kendisini alıştırmalıdır. Ozan Arif, Ozan Arif, tarih on sekiz Şubat iki bin on üç demiş ki, o, o içimi acıtan haberi izlerken hemen akabinde ettiği lafa bak. Şuna bak şuna. Böyle bir talihsiz tanı olamaz. Milliyetçiliği ayak altına alanların milli yanı olamaz. Malın cinsi beyanından bellidir. Millilik yok ise gayrimillidir. Ya devşirme ya da mütevellidir. Bunun başka adı, sanı olamaz. Milliyetçi milleti, milliyetçi millet sevene derler. Milletini sevip övene derler. Soysuz da millete sövene derler. Soysuzun şerefi, şanı olamaz.
Milliyetçi ayak altında demek halt yemektir bu efendi, halt yemek. Bu nankörlük, kadir kıymet bilmemek, bu ayıbın başka kını olamaz. Çünkü, çünkü bu milletten payı alan siz. üç yüz yirmi altı sayı alan siz. Sevdalısı biziz, oyu alan siz, karşılığı bu mu? Yani olamaz. Bilmiyorum, bilmiyorum ihanet mi, gaf mı bu? Görevli falan mı, yoksa saf mı bu? O makamda edilecek laf mı bu? O ağızda böyle konu olamaz. Bu millet, bu millet oy verdi, biraz utanın. Nedir be çektiği sizden vatanın? Türkiye'de Türk'ü topa tutanın geni bu milletin geni olamaz. İslamiyet ruhun, İslamiyet ruhun, Türklük bedenin, diyene ırkçılık isnat edenin ve Türkiye bu denli garez güdenin kanı asla Türk'ün kanı olamaz. Ayetten, hadisten çaldığı söze başka anlam yükle ırkçı de bize. Veda hutbesini siyasi meze yapanın imanı dini olamaz. Takiye mesleği, takiye işi, takiye yapmakta yoktur bir eşi. Kavmini sevmekle kınanmaz kişi, bu hadisten şüphe zanı olamaz. Madem ki fikrine basılır dendi, Arif de basacak, sabrı tükendi. Gidişiniz gidiş değil efendi. Bu yolun sağlıklı sonu olamaz. Olamaz, olamaz. Teşekkür ediyorum. Çok manidar buluyorum bu alkışları. Onun için böyle baktım. Çok, çok manidar buluyorum.